Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim. Juju'yu 400'e kasacağım. Bugün 400 olacaksın. 400 400. Hemen göstereyim böyle. Efsanevilerim neredeyse full. Bir kitle Spike eksik. Bir de
My, such rude company today.
Kaz var. Yeni ultra mega efsanevi. O efsanevi sayılmıyor. Gizemlilerim tam değil.
Yay! Woohoo!
Şeylerim, enderlerim ve süper enderlerim tam. Ama destanları da bitirmeme sadece bir tane kaldı. Ünvanım var bir tane. Edgar'ın ünvanı. Ben Brawl Stars'ı bir ara bırakmıştım. Yeni oynamaya başladım. Sonra ama hep Brawl Stars çekmeyeceğim. Buna 10 like gelirse, bu serime 10 like gelirse Juju'yu 500'e kasacağım. Sonra bir 10 like, 15 like, 20 like diye devam edecek. İşte sonra bütün karakterleri falan maxlayacağım ama sadece Brawl Stars oynamıyorum. Yani Brawl Stars'a yeni başladım. Eskiden oynuyordum. Bırakmıştım. Şey oynuyorum. Minecraft oynuyorum. FC 25 oynuyorum. Bir de FC Mobile oynuyorum. Bazen futbolda çekebilirim. Bir de yoruma yazdığınız kostümü buradan Ender kostüm, Süper Ender kostüm ya da destansı kostüm olarak alacağım. Söylediğim gibi başka oyunlarda oynuyorum ve bugün Juju'yu kasacağım. Sadece Juju. Başka videomda belki sadece Janet yok bende. Belki sadece Colt'u falan kasarım. Colt'um zaten biraz fazla kupa. 800 kupa falan. Ama şu an önemli değil.
My magic's thicker than gumbo.
Bugün Juju'yu kasıyorum. Sonra her YouTuber'ın söylediği gibi like atmayı unutmayın.
Oh, you better bring it.
Abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benden yeni video geldiğinde ilk siz görebilirsiniz diye. Ama şöyle var.
Told y'all not to mess.
Şöyle bir şey var. Bir dakika, öyle bir şey yapalım. Normalde bugün hafta içi. Hafta içi 03.06.2025. Normalde ben hafta içi video atmam. Ama okul bitiyor diye atıyorum bu videoyu.
Oh, Gregory.
Okul bitmeseydi büyük ihtimalle bu video size ne zaman gelirdi bilmiyorum.
Ain't no beating Cajun magic. I said who put a curse on me?
Bu video size biraz geç gelebilirdi.
Oh, Gregory!
Cumartesi saat 3 gibi gelebilirdi.
I preserve you.
Saat 2 gibi gelebilirdi. Belki hiç gelmeyebilirdi. Hiç çekme fikri gelmezdi aklıma.
Voodoo Queen Boo to see ya.
Ama büyük ihtimalle çekerdim. Ve yine Brawl Stars Juju kasımı yapacaktım. Yani Juju'yu kupa kasacağım. Evet, biz bunu ölme ihtimalim yok.
Oh, dang it, that hurt my gree.
Bizim arkadaşın da ölme ihtimali yok. Ben bunu ikinciyi öldürüyorum. Ve bitti. Yani toksik bir oyuncu, bir kişi toksik oyuncu olmayasın, bir kişi olmayasın.
Will this get to my next plaything? Dolly says, lights out.
Eğer toksiklere daha fazla like gelirse bunu böyle iki tanesini de bu yapacağım.
Oh, you better bring it.
Olmuyormuş. Olsun, birincisini bu yapacağım. İkincisini de siz seçin. Yine toksikçe bir şey yapacağım. Ama eğer daha çok toksik olmaya gelirse bunu yapacağım. Bir de daha az toksik olan bir şey seçeceğim. Ama buraya bu değil, şu anda şunu koyacağım. Bu daha güzel görünüyor. Ve
Oh, you better bring it.
bunu koymayacağım artık. Şunu koymayacağım artık. Haksızlık olmasın diye bunu koyacağım. İşte epic, bir dakika ama şey gördüm ben az önce.
Oh, you better bring it.
Benim bunların hepsi var mı? Yokmuş. Evet. Doğru. Efsane renk olunca kafam karıştı. Neyse, şimdi Juju'yu kasmaya başlıyorum. Az önce birazcık oynadım ben video dışı. Bir baktım çekmeyi unutmuşum. En baştan başladım şimdi. Bu ilk videom olduğu için birazcık kısa olacak. Benim daha önce bir videom vardı. Ama o şey, nasıl söyleyeyim?
This hot mess is gonna melt your soul, child.
Bir arkadaşım aradığı için
I'm too good.
short videom zaten engellendi. Bayağı bir adamın ismi göründü yani. Engellendi o video tarafından herhalde, bilmiyorum.
I'm too good.
Ama videonun ismi şu anda engellendi yazıyor. Onu sileceğim. Da Ronaldo roşetesini koymuştum zaten.
I'm too good.
Daha sonra bugün onu tekrar yapabilirim ama pek sanmıyorum yapacağımı.
Oh, let's all.
Oo, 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 oo.
You my back to my baby, my go-go.
Çok kötü oldu bu. Biraz hastayım zaten, konuşamıyorum. Kaybettik galiba. Yok, kaybetmedik. Tamam, adamın canı azdı da öyle söyleyeyim. Dynamike gelse şu anda %100 öldük.
Oh, Juju is gonna get you.
Tamam. O gitti, o gitti. Kazanma ihtimali yok. Tamam. Bizimki geldi.
I'm too good.
Öbürü öldü mü peki? Aynen. Yok. Ölmemiş. Oo, kesti.
Killleri iyi. Bak şurada
Bad voodoo, angry juju.
bunu ya.
Back to my babies I go.
Ya adamın ikide bir ultisi doluyor. Ben zaten Brawl Stars'ı bir ara bırakmıştım. Karakterlerim max'lı. Max değil de sadece Kit, Spike bir de Meeple yoktu. Sonra işte bu sene
I'm too good. My magic's thicker than gumbo.
geçenlerde yine başladım.
It's in time, say it's nine, girl.
Sonra kazandık değil mi? Geçenlerde yine başladım.
Oh, leathery.
İşte şey yap. Bununla video çekebilirim dedim. Zaten YouTube kanalımı dün kurdum ben. Nerede ya takım? Rakip takım. YouTube kanalımı dün kurdum.
They ignore, they mind.
Zaten daha fazla içerik istiyorsanız söylediğim gibi söyledim mi bilmiyorum ama 10 like istiyorum. İkincisi için 10 like. Sadece 10 like. Bir de lütfen abone olun ya. Abone olmak bedava. Yani abone olabilirsiniz. Like atmak da bedava.
This hot mess is gonna melt your soul.
Drum roll, please. Ba-dum.
Bu karakterin adını bilmiyorum. Brawl Stars'a yeni başladım dedim. Eski gelen karakterlerin adını bilmiyorum. Mesela bunu biliyorum. Bu Edgar çünkü. Bayağı eski. Aynen tamam. Edgar eski bal. Bu da bal. Tamam.
Doll maker, soul taker.
Shelly varmış.
Bye.
Shelly varmış. Ben bunu yeni fark ediyorum ya. Ben öbür kapışmayı izliyordum. Oha, inanılmaz kötü oynadı adam.
My magic's thicker than gumbo.
Bu da benim kulübüm. Bir dakika. Yok, bu benim arkadaşlar. Aynen bu bizim kulübümüz. Ne yaşanmış burada? Bilmiyorum ama 4 Cevap Piro var. 4. sınıfım. Bir de şöyle bir şey de var. Kupa yolunu gördünüz mü bilmiyorum ama ben burada biraz biriktirdim. 30K'ya kadar biriktireceğim. Sonra hepsini bir videoda beraber açacağız. Bir de destansı bir tane kostüm alma hakkım var şu an. 5000 mücevherim var. Siz yazın yoruma. Ender kostüm veya Süper Ender veya destansı hangi kostümü alayım yazın. Sonra işte hastayım dedim, konuşamıyorum. Biraz kötüyüm yani. Sesim kısıldı. Bizim Ferhat topu ver top ver diye bağırmaktan.
Walk softly, for the dead listen close.
İşte şimdi Juju'yu kasıyorum. Tamam. Aldım.
Bu çok önemli bir şey mi? Bu detay çok önemli. Bu detay olmazsa olmaz. Tekrar giremiyorduk değil mi? Unutmuşum tekrar giremediğimizi. <clears throat> Evet tamam. Geliyor geliyor geliyor. Ölmeyeyim ölmeyeyim bak. İlla nefret ediyorum. İki vuruşu tek atıyor ya. İki vuruşla direkt killiyor. İki vuruşla direkt killiyor dedim.
Back to my babies I go, go.
İki vuruşla direkt killiyor dedim. Ve iki vuruşla killedi ben. Çok kötüyüm ya. Oo. Edgar Vampiro.
Step up or step out. Hexes and curses coming your way. Back to my babies I go.
Öldüm ben yine. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok gıcık oluyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? 500'e kasacağız dedik değil mi? Kaç oldu? Bakmadım ki ya. 500 oldu mu acaba? Bu videom ilk videom olduğu için biraz kısa olacak.
Walk softly, for the dead listen close.
Edgar ölme! Öldü. Tamam Colt sen oraya saldır. Edgar'ı bekleyeceğim ben. Ya Willow gelme.
Negative on a point.
Willow falan bir seviye bu arada galiba. 600 vuruyor baksana. Ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim.
Get stuffed.
Ne olur ölmeyeyim. Ha.
<laughs> Pills and potions.
Bak. Bak sakın. Sakın tek yiyeyim. 20 kademe oldu.
Super rare.
Bir de şöyle bir şey de yapabilirim. Burayı toplayacağım dedim zaten. Kupayı toplayacağım dedim. Sonraki sezonda başlayacağım. Kaç gün var? Ya, bir gün var. 16 saat var bir de. Sonra bu sezonu full böyle biriktireceğim. Sezon sonu beraber açacağız. Yani her şeyi biriktireceğim, öyle düşünün. Biriktirmem gereken başka ne var? Ha, şunları da biriktirebilirim. Burada şeyler var ya. Ödüller. The artist diyor mesela, sanatçı diyor. Şimdi başlattım. Büyük ihtimalle son iki maçım, son bırakacağım. Ama ne olacak bilmiyorum. Oo, öyle bir kostüm mü vardı Finx'in? Bu ne kadar?
My magic's thicker than gum.
Tamam, onu gördüm. Daha önce gördüm onu. Ama Finx'in kostümünü ilk defa görüyorum. Finx'in kostümü kısa bir video. Bazen onu alabilirim ya herhalde Ender kostümse.
<laughs> Ya gerçekten oradan mı geliyorsun ya? Hiç güleceğim yoktu ya. <laughs> Oradan geçti Zehra. Öyle bakalım.
Ow! Oh, you are dying to this way.
Gel buraya gel. Tamam. Uy şuradan. Haydi. Al.
But
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çocuk beleşçi beni arkamdan vurdu. Aynen Dynamike. Tek kaldım, tek kaldım. Yine o Zehra öldü. Tamam, Finx çok iyisin. Finx çok iyisin.
perky fierce and ready to pierce.
Tamam. O Finx bekle. Tamam, aldık onu. Çok iyi. Burada burada burada. Bas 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 bas. Siz basın. Sonraki videolarım büyük ihtimalle arkadaşlarımla çekeceğim.
Oh, dang it, that hurt my gree.
Bugün arkadaşlarımı aradım oynamak için. Bir arkadaşım açtı. Dedi ki biz Bulgaristan'a gideceğiz. Biz Bulgaristan'a gideceğiz. Belki akşam ararım seni dedi.
But
Belki akşam çekeriz dedi. Ben de tamam, ben akşam belki olmayabilir ama ararım ben seni dedim. Oo ölme ölme. Normalde öl. Arkadaşımın adı da Umut.
walk softly, for the dead listen close.
O hangi Umut oldu?
Well, aren't you scared?
O geldi. Öldüm ben öldüm.
Y'all!
Big Monster. Big Monster tarafından katledildi. 19 yükü var adamın. Sakın ölme bana.
Y'all about to get stitched up. Oh, dang it, that hurt my gree.
Hop.
Hurt y'all!
Of. Of, öldüğüm anda killedim ben onu. Tamam, Nitata gitti. Haydi. Haydi kazanırız. Ay helal be. Çok iyisin.
Stitching up that W, y'all!
Hemen geçtim. Bekliyoruz biraz. İnternette iyi aslında ama bazen bekletiyor böyle.
Step up or step out.
Bakın. Oo, hem 26.500 olacağım. Bir dakika. Bir dakika. Benim arkadaşlarım bazıları da YouTube çekiyor. Bazıları çekmiyor. Tamam. Bana Brawl Pass çok yakın. Kemal. Aynen, son maçım büyük ihtimal. Kazanırsam son maçım. Son bırakıyorum. Evet.
Bless your heart. I'll curse it.
Siz oradakini alın, ben bu tarafa gidiyorum. Gerçekten bunu kullandığıma inanamıyorum ya. Tamam, bunu aldım. 4 tane takım var. 4 çarpı 3 12 yapıyor. Lütfen abone gelsin. Zaten abone falan gelecek. İyi gelmiyor.
Oh, dang it, that hurt my gree-gree.
Oh, çok kötü, çok kötü. Öldüm ben. Burada dur Bu hasta kalmış hadi.
Ain't no grave gonna hold me.
Ama buradan kaybetmemeliydim maç ya.
This hot mess is gonna melt your soul, child.
Altın alının hastası oğlum. Sol olmaz. Brawl Ball oynayacağım. Savaş topu ama İngilizce'de nedense Brawl topu anlamına gelmiş. Ama savaş topu daha mantıklı. Bir mantık yok. Brawl topu diyorsun mesela ama savaş topu.
This hot mess is...
Battle Ball. War Ball.
Hexes and curses coming your way.
Battle Ball. Ball. Kafam yandı. Beynim yandı.
No more voodoo for Juju.
Öldüm. Pendik Spor'a yenildim.
This hot mess is gonna melt your soul, child.
Alttan alınır.
Doll maker, soul taker.
Ya ulti attı böyle. Bir dakika, gerçekten al. Oy, tek attı.
Don't put all your hands.
Canım biraz az oldu.
You heard my baby. Walk softly, for the dead listen closely.
Ya bak ya. Tamam, kazandım. Lili la rila.
Stitching up that W, y'all. Oh, dang it, that hurt my gree-gree.
Neden olsun? Bitmedi. Hayır.
This hot mess is gonna melt your soul, child.
Ama 500 oldum. 3. Aa, bir dakika.
Looking for my next plaything.
Geliyor. Bunun hepsini videosunu
Gree-gree magic.
buraya geldiğimde alacağım. Ve o bir video olacak. Evet. Her karakterde yapacağım büyük ihtimalle. YouTube'u çok aralıksız kullanmayacağım. Büyük ihtimalle çok yani her gün video atabilirim yani.
Heads up, yo neck.
Her gün değil de her zaman da atabilirim.
Well, Aren't you special?
Tamam. Tamam, çok iyi. Şuraya, şuraya. Tamam, gerçekten. Tamam, aldım. O da beni aldı.
Max my babies a go-go.
Ama önü boşaldı. Çok iyi. Tamam, sen git önüne. Önün doldu. Colt geldi.
Bless your heart.
Maymun Colt hem de.
I'll curse it. My voodoo is gonna get you.
Hemen diyorum. Daha adama bakamadım bile.
Get stuck.
Ateşinden anladım.
Ain't no grave gonna hold me.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öldük.
Heads up, young man.
Vurdum ama olmadı. Olsun, tamam. Geliyoruz.
Oh, dang it, that hurt my gree-gree. Curse y'all!
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bad to the cone.
Ya böyle bir şey. Çocuk bir tane ateş etti, beni öldüremeyecek.
Freaky fierce and ready to pierce.
Canım az kalmış zaten.
Ain't no beating Cajun magic.
Tamam. Benim ultim tek atar. Atamadı be. Olsun. Bir vuruş. Benim ultim de ikili vursaydı. Bana niye verdin topu ya?
You hurt my gree-gree. You hurt me.
Nasıl gitmemi planlıyorsun?
Max, my baby's a go-go.
Bana niye attın topu? Boşluğa atsana.
Bless your heart. I'll curse it.
Hi Barbie, let's go baby.
You hurt my gree-gree. You hurt me.
İşte böyle keserler adamı.
Bless and you. Ain't no grave gonna hold me.
Hi baby, let's go party. Ya hadi be. Gerçi kayıcı yok. Unuttum.
Oh, you better bring it.
Ya nerede oynayacağım ki? Knockout oynayayım bir kere. Knockout. Knockout. Hadi. Bitmiyor ya. Kaçıncıya son oyunumu oynuyorum. Her videomda eğer bu seriye, Juju serisi, karakter kasma serisine bu video 10 like gelirse devam ettireceğim.
My magic's thicker than gumbo.
Ama gelmezse üzülürüm. Ama en önemli çok iyi. Ya adam bilerek kendi öldü.
Well, aren't you special?
O ne ya? Adam taramalı vurdu ya. Bekle.
The spirits don't like you.
Boş ver. O şarkı çok kötü. O şarkı çok kötü. Alırım. Hadi alayım. Tamam. Çok iyi. Bunu da alırım. Çok net. Ya sen benim ultimden kaçabilecek misin gerçekten mi?
Ow! Oh, you are dying to be displayed.
Var sandım, araba sesiymiş. Sinek var sandım ya, araba sesiymiş. Bu nasıl bir şey? Ya bazen
Ain't no grave gonna hold me.
öldüm ben ya. Abi kaybetmeyin. Ne olur kaybetmeyin. Ne olur kaybetmeyin. Ne olur kaybetmeyin. Helal. Abi Piper'la Dynamike. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz arkadaşlarla bazen vs de atarız. Da. Çok zor ama yenmesi ya. Çok zor yenmesi. Yes! Yendi. Yendi. Yendi ve 400 kupa. Hemen şunları açayım, kapatacağım.
Walk softly, for the dead listen closely.
2 tane gelecek. Bir dakika. Gelmedi. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay. Kapattım.